YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 112, 113, 114, 115, 116, 117 sayfa cevapları Ata Yayıncılık. Bugün sizlerle 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Yaşadığımız Yer ve Çevremizdeki Ekonomik Faaliyetler Cevapları sayfa 112, 113, 114, 115, 116 ve 117 işleyeceğiz. Yaşadığımız yer ve çevremizdeki ekonomik faaliyetlerin cevapları. Sayfa 112 cevapları. Soru. Aşağıda fotoğraflarda verilen ekonomik faaliyetlerden bildiklerinizi isimlerini altına yazınız. Birinci resim çiftçilik, ikinci resim balıkçılık, üçüncü resim hayvancılık, dördüncü resim madencilik, beşinci resim fotoğrafçılık, altıncı resim ormancılık, yedinci resim sanayicilik, sekizinci resim taşımacılık, dokuzuncu resim laboratuvar. Sayfa 113 cevapları. Soru. Yukarıda bilgilerden hareketle ülkemizde tarım ürünü çeşitliliğinin fazla olması sebepleri nelerdir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Yukarıdan bilgilerle hareketle ülkemizde tarım ürün çeşitliliğinin fazla olması sebepleri, yapılan araştırmalar, taşıma olanaklarının fazla olması, ormancılık faaliyetleri, tarımda makineleşme, verimli araziler, farklı yeryüzü şekilleri, farklı iklim yapısı, dağların uzanışı. Sayfa 115 cevapları. Soru. Aşağıdaki haber metnini okuyunuz. Metinle ilgili soruları cevaplayınız. Konya'da tarıma yatırım yapmak için nedenler. 40.833 km kare yüz ölçümü ve yurdumuzun en geniş arazi varlığına sahip olması, 1.965.028 hektarlık alanda tarım yapılması, toplam 865.000 hektarlık büyüklükte 149.846 adet hazine arazisinin mevcut olması. Konya ili bazı tarımsal ürünler, buğday, arpa, şeker pancarı, havuç, yağlık ayçiçeği, yonca, kiraz, elma, kuru fasulye ve benzeri gibi hayvansal ürünleri et, süt, yumurta, tavukçuluğu üretiminde ülkemizin ilk sıralarında yer alması, büyükbaş ve küçükbaş hayvan yetiştiriciliğinin karlı yapılabilmesi için gerekli mera alanları ve yem bitkisi üretimi için geniş arazilere sahip olması, karayolu ile bağlanan kavşak niteliğinde olması, yüksek hızlı tren imkanı, uluslararası havaalanının oluşu, Türkiye'nin tarım alet ve makine sektörünün %65'inin Konya'da bulunması, tarım teşkilatı üreticileri ve firmalar arasında üçlü işbirliği sayesinde önemli tohumluk üretim merkezlerinden biri olması. 1. Konya'da ekonomik faaliyetlerin hangi alanda yoğunluk göstermektedir? Tarım ve hayvancılık alanında yoğunluk göstermektedir. Konya'da ekonomik faaliyetlerin yoğun olmasına ortam hazırlayan unsurlar nelerdir? Geniş arazi varlığına sahip olması, teknolojik araçların olması, gerekli iklim koşullarına sahip olması, ulaşım kolaylığının olması gibi unsurları sayabiliriz. 3. Bir yatırımcı olsaydınız Konya'da hangi alanda fabrika açardınız, neden? Özellikle kuru gıda ürünlerini üretecek fabrikalar, un fabrikaları, hayvansal ürünleri işleyecek fabrikalar kururdum.
Sayfa 116 cevapları. Soru: Yaşadığınız çevrede hizmet sektörü hangi dallarda gelişmiştir? Çevrenizde hangi özellikleri bu duruma üzerine etkili olmuştur? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Yaşadığımız çevrede hizmet sektöründe sağlık alanı başta olmak üzere tarım alanı, eğitim ve turizm faaliyetleri olarak hizmet sektörüne geliştiğini ifade etmemiz doğru olacaktır. Sağlık alanında yapılan gelişmelerle beraber hizmet sektöründe ülke ve dünyada yayılması, insanların buraya sağlığı için gelmesini sağlamıştır. Bununla beraber yeni hastaneler kurulmuş, yeni iş imkanları doğarak halkımıza kolay bir şekilde iş imkanı bulmuş ve sürekli olarak güç alanı bir yer haline gelmiştir. Turizm faaliyeti olarak gelişen hizmetler, çevremizde yeni oteller yapılması, yeni iş imkanlarının doğması, yeni iş yerlerinin yapılması gibi birçok sektörde etkileyerek insanların gelir elde etmesi ve ülkemizin döviz getirisi elde etmesini sağlamıştır. Eğitim hizmeti açısından değerlendirecek olursak, ülkemizde ülke dışından gelen öğrencilerle beraber yeni üniversitelerin kurulması, yeni binaların yapılması ve bunların ihtiyaçlarını karşılamak için yapılan marketler, bakkallar ve oteller gibi birçok faaliyet alanı doğmuş, birçok insan iş imkanı elde edecek, ekonomik olarak rahat bir dönem içerisine girdiğini söyleyebiliriz. Sayfa 117 cevapları. Öğrendiklerimi uyguluyorum. 1. Yaşadığınız şehirde yaygın olarak yapılan ekonomik faaliyetleri şehrinizin coğrafi özellikleri ilişkilendirecek boş bırakılan alana yazınız. Yaşadığım şehirde yaygın olarak yapılan ekonomik faaliyetlerin coğrafi özellikleri değerlendirmek gerekirse, denize kıyısı olan şehrimizde ulaşım sektörü gemilerle beraber kolay bir şekilde ithalat ve ihracat yapılmaktadır. Tarım ürünleri hızlı bir şekilde üretilmesi açısından kurulan sanayi fabrikaları bu ürünleri istemekte ve ürünlerin ithalatı ve ihracatı yapılmaktadır. Bu durum yaşadığımız yerde var olan tarım arazilerinin çokluğu ve yer şekilleri bakımından düzlük alanlarının fazla olmasından kaynaklanmaktadır. Yaşadığımız şehirde ülkelerin ulaşım açısından geniş yolu olmasından dolayı birçok ürünün burada üretilmesi, çeşitliliğinin artırılmasını sağlamış, böylelikle tarım, sanayi, ham madde sanayi ürünleri gibi birçok alanda yapılarak hızlı bir şekilde ulaşım sağlanmıştır. 2. Sınıfınızdaki arkadaşlarınızla, ailelerinizle ve çevrenizdeki diğer çalışanların hangi ekonomik faaliyetlerini yürüttüğünü not alın. Yaşadığınız yerde yaygın olarak yapılan ekonomik faaliyetleri aşağıda tabloda gösterilerek verilen soruları yanıtlayınız. Yaşadığınız yerde en çok ve en az hangi ekonomik faaliyetler yürütülüyor yazınız. En çok hizmet sektöründe, en balıkçılık sektöründe yürütülüyor. Yaşadığınız yerde yaygın olarak ekonomik faaliyetlerin nüfus dağılışını ve yerleşme katkısı nedir yazınız. Hizmet sektörünün tarım ve hayvancılık gibi faaliyetlerin sonucunda yerleşim kalabalıktır.
Tabloda oluşturduğunuz verilerin matematik dersini öğrendiğiniz sütun grafiğiyle gösteriniz. Bu kısmı kendinize göre yapınız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında açıklamalarda bulunan linkten web sitemize ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.